Sincaplar.
Anne.
<laughs> Efendim?
Şimdi kuma kızıyor.
Evet, kazıyor.
Evet, mama saklıyor oraya.
Mama saklamış.
Nasıl akıyor?
Boston'a indik.
Evet.
Boston Common Park'tayız. 2014 yılında da gelmiştik biz Boston'a. O zaman da burayı ziyaret etmiştik. Şehrin merkezinde mis. Ay seni yerim ben.
Diyeceğim. Çok güzel küçük.
Çok tatlı.
Dersi burada aşağıdakinin mama yiyor.
<laughs> Çok şeker.
Hadi gidiyor baba.
Ben de bu arada bir şey söylemek istiyorum. Biz İstanbul'da memur bir aileydik. Yani karı koca öğretmendik. Yani bizim milyon dolarlarımız yok. Snap'ten falan bahsetmiştim, Food Pantry'den. Yani enteresan yorumlar gelmiş. Bulunduğumuz eyalet, Massachusetts eyaleti, zaten gelir seviyesi, bu eyaletin gelir seviyesi çok yüksek. Yani Türkiye'den, TL'den getirdiğimiz parayla bile zaten biz burada fakir sayılıyoruz arkadaşlar. Yani neyin hesabını yapıyorsunuz anlayamadım. Çok enteresan şeyler söylüyorsunuz. Bazıları şey demiş işte yanlış bilgi veriyorsunuz, mülteciler de başvurabiliyor falan, sığınmacılar da. Tamam, evet tabii mülteciler de alıyor ama o kısmını ben anlatmadım ki, mültecilerden bana ne? Sığınmacılardan bana ne? Ben Green Card'la gelmişim. Green Card'ların hakkından bahsediyorum. Yani onları da mı anlatayım? Onlarla ilgili de bilgi öğrendik ama o bizi ilgilendirmiyor ki, ne yapacağım yani? Onların durumu daha vahim. Daha zor şartlarda yaşıyorlar. Yani Amerika çeşitlilik ülkesi. Her milletten insanın gelip burada bir düzen kurup ülkesini kalkındırmasını istiyor. Hatta bununla ilgili davalar açılmıştı Green Card sürecinde 2020 ve 2021 yıllarında açılan davalarda devletin avukatları, yani kartını alamayanlar dava açmıştı. Devletin avukatları şey demişti hakime, yük oluyorlar.
Green Card'la gelenler yük oluyor dediğinde bu reddedilmişti. Hayır, tam tersi, bu ülkenin kalkınmasına destek oluyor. Çünkü ilk başta geldiğiniz zaman evet ekonomik durumunuz sıkıntı yaşayabilirsiniz bu ekonomik durum olarak ama sonrasında zaten çalışacağız. Eşim de çalışacak, ben de çalışacağım. Yani ülkeye vergi ödeyeceğiz. Yani şu anda destek alıyoruz diye topa tutmanıza gerek yok. Bu yanlış bir şey değil ki. Çünkü bu ülkede bizim gibi insan yok. Verecek yerleri yok zaten. Yardım etmek istiyorlar ama yardım edecek kimseleri yok. Bir de bu tarafından baksanız. Yani bu kadar kötü fesat düşünceli olmasanız nasıl olur? Ben bunu size anlatmayabilirdim de. Değil mi? Anlatıyorum ki gelmek isteyenlere yardımcı olayım. Biz geldiğimizde yani Türklere sorduk tabii ki. Bilgileri yok birçok kişinin. Ne yapabiliriz, nasıl ev tutabiliriz, hani yaşamımızı daha da nasıl kolaylaştırabiliriz yaşam kurmamızı. Ama birçok kişi bilmiyordu. Ben de bunu anlatıyorum ki gelmiş olan ya da gelecek olan insanlara bu bilgiler yardımcı olsun. Yani buraya gelip de hani bir yakınının yanında kalıp da sonradan o evden çıkmak zorunda olan insanları da duyduk. Hani 2022 grubunda. Sonuçta bir tutunma dönemi. Zaten biz ilk 3 ay turist vizesiyle burada bulunuyorduk. Turist vizesiyle zaten çalışamazsınız. Kartımızı alalı daha bir ay oldu. Yani elimize geleli evet yani toplasanız bir ay oldu. Anca yeni yeni toparlanmaya başladık. Bırakın da o süreçte de bu imkanları değerlendirelim. Yani <laughs> niye bu kadar olumsuz yapıyorsunuz anlamıyorum. Öyle çok zengin insanlar dedik ki böyle büyük büyük yani buradaki en ucuz ev yani 500 bin dolardan başlıyor ki geneli hani 1 milyon doların üstünde evlerin fiyatları. Bu arada bu 1 milyon dolarlık ya da 2 milyon dolarlık evde oturup da çalışmayan insanlar ne yapacak? Onlar da başvuruyor. Yahu ben Türkiye'de evimi satsam kaç dolar edecek? Allah aşkına yani biraz mantıklı konuşun. Yapıcı konuşun, yıkıcı konuşmayın. Bu yanlış bir şey değil. Bu turlar çok güzel oluyor. Duck turları. Ama fiyatları bayağı. Duck tur geldi.
Biz daha onu deneme şansımız olmadı. Biraz pahalı bir tur. Aynı zamanda denize de, pardon nehirde de gidiyor. Karada başlıyor tur. Denizde devam ediyor. Bakın Cheers dizisinin çekildiği bar. Turun önünde durmuş. Büyük ihtimalle ziyaret için gelmişler. Bayağı turistik bir yer Boston merkez. Boston'ın en büyük kütüphanesi. 2014 yılında da gelmiştik. Bu kilisenin önünde resmimiz vardı. O zaman turist gibi takılmak güzeldi. Yiyip içip gezebiliyorduk. Çünkü dolar 1.7 idi sanırım, 2 değildi belki de, yani tam emin değilim ama. Şimdi dolar 1'e 18,5, 19'a doğru gidiyor. Boston'ın en eski caddelerinden biri olan Beacon Hill'deyiz. Çok turistik bir yer. Her yerde tur arabası bulunuyor. Kasabamıza yakın bir Milton kasabası vardı. Massachusetts eyaletinde yine. Burada yani Amerika'nın birçok yerinde aslında göl çok var. Etrafında yürüyüş alanları var. Massachusetts'te bu konuda zengin bir kasaba. Biz de bir doğa yürüyüşü yapalım dedik çocuklarla. Etrafı keşfe çıktık. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Manzaraya bakar mısınız? Harika. Mis gibi temiz hava. Yeşile sahip çıkıyorlar. Yavaş yavaş. Dur anneciğim. Gel bakalım. Ne yaptık? Sabah kahvaltımızı yaptık. Sonra hemen sandviçlerimizi hazırladık. <laughs> Klasik Amerikalıların yaptığı fıstık ezmesi reçel vardır ya, en kolayından. Biz de yaptık ondan. Sonrasında atıştırmalık bir şeyler aldık yanımıza. Meyve suyu, bolca su. Attık kendimizi yürüyüşe. Ne kadar para ödedik? Otopark ödemedik. Göle giriş parası ödemedik. Yani bunlar halka ücretsiz. Benzin zaten ucuz. Atladık arabaya geldik.
Açıklıyorum bunu çünkü soranlar oluyor. Hani nasıl yapılır diye. Yani biz mümkün olduğunca her şeyin ekonomiğine kaçıyoruz. Çünkü giderler sadece daha çok barınmaya olacak. Barınma masrafımızı karşılamamız gerekiyor. Önümüzdeki ay geçeceğiz yeni evimize inşallah. Aksilik olmazsa.
Bu yeşil.
Yeşili çok seviyoruz, evet.
Beyaz olan.
Evet, seviyoruz onu. Gelin göle bakalım hadi.
Evet.
Hadi kendin yürüyebilirsin orada. Kendin yürüyebilirsin dedim.